Özlem merhaba.
Hocam ben bağlandım. Merhaba.
Merhaba Özlem.
Ben de başkasını bekliyordum. Ben teşekkür etmek için aradım.
Ha, tamam olur, söyleyebilirsin.
Üç tane kitabınızı okudum. Ee, ilk kitabınızı iki bin on sekizde okumuştum. Ee, şimdi tekrar o kitabı okumaya başladığımda almış olduğum online eğitimle e, demek istediklerinizin ne kadar doğru, ne kadar mantıklı, ne kadar birebir bize yazılmış olduğunu daha iyi anlamlandırıyorum. Oradaki bazı sözcükler, kelimeler ne demek acaba diye gerçekten iki yıl, üç yıl öncesinde öylesine okumuşum. E, şimdi yani şöyle bugün de yazmıştım zaten bir yorumunuzun altına. Bir yıl sonra kitabı okumak bile bizdeki herhangi bir sorumluluğun karşılığını bulabilecek cümleleri bize veriyor. E, yeter ki bilincimizi eğitelim. Deniz Egece T V için teşekkür ederim ayrıca. Saat on bir ve on beşteki yayınlarınızı yapıyorum. Mutlaka ve mutlaka hepsine katılıyorum. İsterseniz resimlerimi de paylaşabilirim. Ya da dans videoları çekiyorum. Onları da size gönderip paylaşabilirsiniz. Benim açımdan hiç sıkıntı yok.
Çok çok memnun olurum.
Tamam, inanılmaz değişim, tamam, inanılmaz, inanılmaz değişimler göstermeye başladım ki iki hafta önce canlı yayına bağlandığımda ya aynaya baktığımda hala kendimi eski bedenimde görüyorum demiştim.
Özlem, çok seviniriz.
Siz bir telkin yönlendirmesi yapmıştınız ve ben onu yazıp kocaman kocaman aynaya yazdım ve her sabah kalktığımda okuyorum. Şu an bedenimin karşılığı otuz altıyı görüyorum ve e, her gün bir mucizeyle uyanıyorum. Bugün bile bile şöyle bir şey oldu. Bugün özel günümdeydim. Çok ağrım ve sıkıntım vardı. Sabah yataktan kalkasım gelmedi. Canım hiçbir şey yapmak istememişti. Sonra bir yazı okudum. Yarın değil, sonra değil, şimdi harekete geç. Tesadüfen geldi. Ve sonra spor hocamdan bana bir mesaj geldi. Şifre. Hocam bugün dersimiz yoktu dedim. Hareket amaçlı kendisiyle böyle hard spor yapıyoruz. Ve bu benim içimdeki enerjiyi dışarı çıkarmamı sağladı. Çok hoşlandım bundan. Hemen kalktım, hemen giyindim, sporu yaptım. Arkasından e, şey Şafak Hoca ile sporu yaptım. Onun arkasından da saat on beşte Merve Hoca ile bugün salsa zumba yaptım. Ve şu an yayınınıza katıldım. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hani yorumları okuyorum, bazen cevap verme ihtiyacı duyuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hani çok kötü yorum yazan arkadaşlar da var, inanmayan arkadaşlar da var. Ee, siz benim babamın oğlu değilsiniz. Ama siz bana evrenin gönderdiği en güzel insanlardan birisiniz. Teşekkür ederim size, ekibinize, ilminize, kitabınıza.
Sağ ol Özlem.
Katılmak isteyen, niyet eden ve acabaları olan her insanın bu eğitime mutlaka katılmasını, kampa mutlaka katılmasını istiyorum. Ee, Instagram'dan geri dönüşler oluyor Deniz Hocam. Para soruyorlar, fiyat soruyorlar, size yönlendiriyorum. Pahalı değil mi diyorlar falan. İnsanın kendine yatırım yapması kadar güzel bir şey var mı? İki tane çantayı eksik alıp üç tane ayakkabıyı eksik giyerek bence bunu yapabilir ve kafada bitirebiliriz diye düşünüyorum.
Valla insanlar şey bekliyorlar yani altmış liralık bir hap tozla bu işi çözeceklerine inanıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Hocam yıllarca ben onu yaptım. <laughs> Haplarla, tozlarla, çaylarla, ilaçlarla, diyetlerle, saçma sapan spor salonlarına gidip benimle ilgilenmeyen spor hocalarıyla yıllarca kendimi e, harap ettim. Bedenimi ziyan ettim. Ama şu an bilincimdeki değişiklik sayesinde, sürecimiz sayesinde, sizin verdiğiniz özen ve bilgi sayesinde, arkadaşlarınızın bize desteği sayesinde inanılmaz değişimler var. Bir soru soracağım.
Sağ olun.
Şimdi benim e, aileden gelen e, bacak, hani ayakta dik durmalıyım. E, bu hayatta güvenebileceğim hiç kimse yok. E, nedeniyle bacak kısımlarım e, diğer bölgeme göre biraz daha e, yoğun.
Tamam.
Evet, kalın. Yani dizlerimde incelme başladı. Çok güzel olmaya başladı. E, dizlerimden yukarısı olan, kalçama olan bölüm için orayı da nasıl aktif hale getirebilirim? Ya da bunun için neler yapmalıyım? Benim sorum bu.
Ne, ne, taraf, ne tarafta dediniz? Tam bacak alt kısımda mı?
Göstereyim mi?
Kalça mı? Tabii göster göster.
Göz, bir dakika.
Tabii gösterebilirsin, fark etmez.
Bir dakika hocam, olmuyor. Şu kısım.
Ha, anladım. Oralar mı kalın?
Şurası.
Ha.
Evet.
Ha. Ama yani bir şey gözükmüyor şu anda yani o kadar.
Ha, dizlerde falan başladı yukarıya doğru.
Anladım. Anladım.
Evet.
Yani şimdi iki, yani birinci algısal problem olabilir diye bakmak istedim. Yani mesela ben bir karşı cins olarak baktığım zaman yani çok orada bir hani e, abes bir şey görüntü yok.
Hı hı.
Yani rahatsız edici bir görüntü yok.
Yok.
Bu senin kafanda e, beklentilerine uymayarak rahatsızlık verebilir. Yani
Evet, yani hedefim olarak biraz daha böyle şekilli bir e, bacağa ulaşmak istediğim için soruyorum.
anladım, anladım, anladım. Anladım. Bazılarının ama kütük bacak dediğimiz bacaklar da var mesela. Ciddi anlamda kütük.
Hı hı.
Yani fil bacak diyebiliriz. Böyle bir şey yok yani. Gayet simetrik bir bacağım var yani.
Yok.
Öyle bakarsak.
Teşekkür ederim.
Yok yok yani hem bir hoca olarak söylüyorum hem bir karşı cins olarak bakıldığında, hani kardeş şeklinde bakıldığında ortada asimetrik bir bir erkek gözüyle asimetrik bir görüntü yok ama bazı kadınlarda fil bacak dediğimiz ya da çok kalın bacak dediğimiz ya da işte tahta bacak dediğimiz bacak şekilleri oluşuyor. O zaman tabii e, şey doğru, e, tanı doğru. O zaman sebebini daha farklı bakabilirdik. Ama seninkinde bir algısal e, yanılsaman var yani. Yani sen kendin oraya takıntın daha yüksek. Öyle söyleyelim. E, fakat evet evet var yani bu çünkü
Mümkündür. Yani yıllarca bunu e, takıntı haline getirmiştim. Bacaklarım hep kalın. E bir de halalarımın bacakları kalın.
evet.
Aileden gelen kalın olayı. Bunun üzerine hep eğiliyorum.
Evet. Yani benim haricimde izleyiciler de yani en az iki yüz otuz kişi falan iki yüz kırk kişi izliyor.
Farklılaştım.
Onlar da aynı fikirdelerdir. Yani o kadar e, hani bu bir takıntı olabilir. Yani bu bundan kurtulma e, yöntemin sen seni senle yüzleşeceksin.
Tamam.
Sen senle yüzleşeceksin. Yani bunun bir takıntı olduğunu ve bunu işte küçük yaştan itibaren hani bu savaşını bitirip bedeninle sevişmen, bacaklarınla sevişmen lazım.
Tamam.
Ama şimdi eğer hocam ben gerçekten o noktayı güçlendirmek ve azaltmak istiyorum diyorsan da modelleme çok önemli bir modelleme. İkincisi E, maalesef enerji bölgesel olarak zayıflama olmuyor. Yani ben karnımı zayıflatayım, ben bacağımı zayıflatayım, ben kaşımı zayıflatayım. Böyle bir mantık yok. Maalesef e, bölgesel kas yapabiliyoruz. Yani bölgesel kas yapmak. Ama bölgesel zayıflamak yok. Bacakla ilgili, bacakla ilgili e, kas geliştirici e, egzersizleri arttırırsan hayatında birkaç sene sonra o bölgelerdeki kaslar güçlenmiş olacağı için bir daha asla o bölgelere yağ stokun olursa girmez.
Anladım. Biliyorum zaten. Hı hı.
Böylelikle temelli çözmüş olursun. Anlatabildim mi?
O zaman benim zamana ihtiyacım var.
Zamana ihtiyacım var. E, kasları geliştirmek için zamana ihtiyacım var. Eritmek için de e, sanırım e, şiddeti arttırırsan iki üç ay içerisinde bacak bölgen temizlenmiş olur, incelmiş olur yani.
Tamam. O zaman Şafak Hoca ve Merve Hoca ile çalışmaya devam.
Devam. Evet, devam. Yani şunu herkes anlasın. Birincisi, bir daha girmemesi için kasları güçlendirmemiz lazım. Yani sen diyelim ki geçmişten daha az enerji harcamış, daha fazla enerji aldığın için yağ birikmiş vücudunda.
Anladım.
Bu da yağ demiş ki ben nereye gideyim?
Hı hı.
Ee, bakmış Özlem'in e, en az kullandığı yer bacaklar. Ben oraya oraya gideyim, oraya ikametgah edeyim demiş. Şimdi oradan gidebilmesi için e, uzun bir zaman dilimi hareketin, yani enerji tüketimin alımından uzun bir süre devam fazla olması lazım ki o şu andaki süreçtesin. Yani sen bunu devam ettiğin sürece üç ay sonra, iki ay sonra, dört ay sonra senin bacaklarında yağ kalmayacak.
Evet.
Ama kas olmuş anlamına gelmez.
Tamam. Hı hı.
Şimdi e, eğer bacak konularında antrenman, egzersiz yaparsan kas güçleri orada kuvvetleneceği için bir daha kilo alırsan ileriki yıllarda, atıyorum, senin için söylüyorum genel anlamda, bir daha oraya yağ oraya giremiyor. Çünkü oralar güçlü kaslı olduğu için orada barınamıyor.
Hı.
Nerede zayıf varsa gidip orada barınıyor. Anlatabildim mi? E tabii sen gibi insanlar, yani bizim bu programlarımızdan, e, metodumuzdan ilgilenen insanlar şunu öğreniyorlar.
Anladım.
Hareket kilo verdirir, hareketsizlik aldırır. Bunu bildiğimiz için ömür boyu zaten kilo alamayız yani. Çünkü
Sabahtan akşama kadar zaten bilincimde o dolaşıyor hocam.
evet.
Ne yediğim değil, ne kadar yediğim, ne kadar yediğim değil, ne kadar hareket ettiğim önemli.
Hareket et. Aynen, aynen.
Su ve su ve hareket bedenimi e, rahatlatır. E, yediklerim saça tırnağa kasa dönüşür.
Aynen. Zaten şimdi sen Egece, Egece
İnanmazsınız, iki ayda bir saç kesiyorum.
<laughs> sen şimdi Egece T V izliyorsun. Yani abonesin oraya.
Evet, aktif olarak.
Ee, biz orada zaten yani yani haftaya benim düşüncem olası programları da başlayacak. Ee, sonra hareket yaşamaktır diye program başlayacak.
Tamam.
Ee, hareket isteyen hocalarımız hareket hakkında.
Tamam.
Çünkü benim e, üç dört tane spor hocam, yani hareket hocam, hepsi altyapısı sağlam kızlar. Bir tane de erkek ekibimiz de var. O da katılacak. Göreceksiniz oradaki televizyondaki program daha şenlenecek. Orada bilinçlendirme de yapacağız. Yani sadece fiziksel hareket yapmayacaklar. Aynı zamanda bilinçlendirme de yapacaklar. Orada hareketle ilgili e, niyetler nasıl yapılır? İşte doğru olduğuna inandığımız, yanal, yanlış, yanıltıcı hareket hakkında, hareketsizlik hakkında bilgiler vesaire. İyi bir program oluş geliyor yani yakında. on beş yirmi gün sonra Özlem takip etmeye devam ediyor.
Tamam hocam. Bacak telkini de yaptım zaten.
Efendim?
Bacak telkini de yaptım zaten kendi sesimden. Ee, yapmak istediğim, olmasını istediğim cümlelerin hepsini bir kağıda yazarak sonrasında meditatif müzikle sizin yaptığınız yöntemle kendi sesimden bacak telkini yaptım ve her gün dinliyorum onları.
Aynen. Ne güzel. Tamam Özlem.
Çok teşekkür ederim.
Oldu, saygıyla kal. Ee, evet.
Çok sağ olun.
E, teşekkür ederim.
Sevgi ve şükranla.
E, görüşmek üzere Özlem.